Abi. Baran, kayıt mı? Efendim, Şanlıurfa bugün önemli bir açılışa ev sahipliği yapıyor. Yağız Tekstil Şanlıurfa satış mağazasını Şanlıurfa kent merkezinin önemli noktasında şu anda hizmete sokuyor. Gördüğünüz gibi büyük bir kalabalık var. Yanımızda da yönetim kurulu başkanımız var. Kendisini hem tanıyalım hem Yağız Tekstil ile ilgili görüşlerini alalım. Şuradan sesi de biraz kısarsak arkadaşlar. Evet, tanıyalım efendim.
Yağız Tekstil iki bin on beş yılında ilk yatırımını yaptı. iki bin on altıda ikinci yatırımını yaptı. iki bin on sekizde üçüncü yatırımını yaptı. iki bin yirmi birde dördüncü yatırımını yaptı. Ee, iplik olarak yatırımını tamamladıktan sonra entegre, dünya entegreye döndüğü için iki bin yirmi üç yılında örgü ve konfeksiyona giriş yaptık. Yani Türkiye şeyde Urfa'da entegre olan ilk tesis. Yani pamuk giriyor, elyaf giriyor, konfeksiyon olarak çıkıyor.
Evet.
Fabrikamız iplik olarak ürettiği ürünün yaklaşık yüzde altmış yedisini ihracata satıyor. Konfeksiyonda da yüzde doksan sekizi şu anda ürettiğimizin ihracata gidiyor. Burada en önemli olan şey şu: biz hiçbir e, dünyadaki modacılara markalarını yapmıyoruz. Şu andaki bu marka Y G Z ve B'dir. Urfa Madeni Urfa. Tamamen Urfa'ya ait bir marka bu.
Evet.
Ee, yani biz hedefimiz, hayalimiz beş yıl içerisindeki bu markayı bütün dünyada mağazalar zinciri açarak tanıtmak. Yani bizim hayalimiz Urfa'dan bir marka çıksın. Türkiye'den bir marka çıksın.
Made in Şanlıurfa diyorsunuz ya.
Vadenin evet etiketlerimizde de bunu vurmaya başladık.
Evet.
Urfa'yı tanıtmak için.
Sıdık Bey de buralarda. Sıdık Bey de şimdi Sıdık Bey de gelsin.
Evet.
Sıdık Dodanlı.
Evet.
Ee, Yağız Tekstil'in basın noktasında emek veren bir ismi. Sıdık Bey şimdi yönetim kurulu başkanımız dedi ki Made in Şanlıurfa, yani Şanlıurfalılar bu markaya sahip çıksın dedi.
Evet.
Nasıl bir atmosfer var, sizden de alalım.
Yoğun talep var. O yüzden yani on on iş yeri açmayı düşünüyoruz. Direkt fabrikadan, evet, direkt fabrikadan halka olduğu için maliyetine diyebilecek satışlar.
on iş yeri. Harika. Evet.
Yani amacımız Urfa'yı, bölgeyi, Türkiye'yi giydirmek.
Güzel. Beraber gezelim mi başkanım şöyle?
Evet, sloganımızı da söyleyelim.
Evet.
Kaliteyi ucuza giyinmek herkese harika.
Kaliteye ucuza var ya.
Ucuza giyinmek herkese.
Buyurun beraber gidelim. Şöyle ürünlere de bakalım.
Evet.
Şimdi bu ürünler tamamen Yağız Tekstil'den.
Yağız Tekstil'in tamamen pamuk giriyor.
Evet.
Pamuk giriyor. Ee, yani Urfa'da ilk entegre tesis.
Evet. Kaç kişi çalışıyor efendim?
Şu anda e, toplam dört yüz ama konfeksiyonda sayı fazla olduğu için iki sene içerisinde beş bin kişiye çıkmayı hedefliyoruz.
Evet. Şöyle gezelim değerli izleyenler, bakın. Yönetim kurulu başkanımızın bahsettiği gibi Yağız Tekstil, hem de fiyatlarda da bir fiyatlarda da bir indirim var.
Bu B, bakın
Açılışa özel mi?
fiyatlarda fiyatlar on beş günlüğüne tanıtım amaçlı veriliyor. Şu andaki bizim bu yurt dışına verdiğimiz bu uluslararası markamız B'dir, uluslararası, özellikle Güney Amerika ülkelerine çok yakın.
Evet.
B'dir. Bu iş piyasaya verdiğimiz Y G Z. Biz bunu şu anda yurt dışına beş nokta iki dolara satıyoruz.
beş nokta iki dolar. Evet.
Dolara satıyoruz.
Şöyle hanımefendilerin de ilgisi yoğun görüyorum.
Yani şu anda bu, evet, evet. Yani buradaki şu var. Tekstil çok tehlikeli bir şey. Nasıl tehlikeli? Alınan ürün de Allah rızası için eğer ürün renk veriyorsa bu çok tehlikeli. Kanserojen diyorlar. Bizim ürünler bütün dünyadaki bütün standartlara, bütün çünkü yüzde doksan sekizi ihracata gidiyor. Çekme sıfır. Çünkü ürün tamamen fabrikada üretiliyor.
Evet, beraber gezelim şöyle. Ee, gördüğümüz kadarıyla şimdi kapşonlarda iki yüz doksan, sivitlerde yüz yirmi böyle devam ediyor fiyatlar.
Evet.
Bu on beş günlük süre için mi geçerli?
Yani on beş gün sonra da artacağı rakam on lira gibi bir şey.
on lira gibi bir şey, evet.
Yani cüzi bir rakam artacak yani.
Evet, beraber şöyle e, bir yandan da beraber gezelim başkanım, buyurun.
Evet.
Değerli misafirler, değerli izleyenler, görüyorsunuz işte güzel bir mekanda.
Ama mesela bunlar gençlere özel.
Bunlar şu anda fiyatı ne?
Bunun fiyatı şu anda yüz yirmi lira.
yüz yirmi liraya. Ya,
Bu şu anda şu anda ihracata giden, ihracattan çıkan mallardan buraya da mağazaya koyuyoruz. Şu ürün tamamen yüzde yüz pamuk.
evet, yüzde yüz pamuk başkanımızın dediği gibi. Güzel. Buradan devam edelim.
Mesela şu ürün Türkiye'de, dünyada dünyada çok şey got dediğimiz.
Sizi şöyle alayım, kamerada görsün bari. Evet. Evet.
Mesela Urfa'da bu got şeyini bulamazsınız yani.
Bulamayın. O, o da yavaş yavaş artık sizden sonra yaygınlaşacak.
Bu, bu. Evet. Yani bizim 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 hedefimiz zaten şu. Bir Yağız değil. Biz model olalım, Urfa'daki diğer yatırımcılar da buna yönelsin.
Harika. Süper.
Yani bizim için önemli değil.
Süper, süper. Bu noktada
Yani Urfa'da bakın Urfa'da pamuk üretiminde dünya birincisi. Pamuk üretiminde il bazında dünya birincisi. Ama maalesef pamuğu en çok kullanan şehir Kayseri. Yani biz bunu entegre yapıp bunu rol model olmak istiyoruz.
Evet, yani pamukla ilgili başkanımızın ayrıntısını dinlediniz. Biz üretiyoruz, Kayseri'de daha yaygın.
Evet, üniversitede soru olarak çıktı. Pamuk üretilmediği halde en çok tüketen il Kayseri.
Evet, devam edelim şöyle. Başkanım şimdi bu mağaza birinci mağazamız oldu, doğru mu?
Birinci mağaza. Bu yok şöyle, bu, bu Esan da ikinci mağazamız.
Bundan sonraki süreçte ne izliyoruz? İkinci mağaza, evet.
Nasıl ikinci mağaza? Biz fabrikada e, mağaza açtık. Urfalılar geldi oraya, haklı olarak dediler ki ya şehrin içerisine bir tane açar mısınız? Buraya gidip gelemiyoruz. İstek üzerine biz bunu ikinciye açtık. Sonra baktık e, bir, bir hayal dedi ki insanlara kalite ucuza gidelim. Yani kar amaclı değil. Yani karden çok şeyimizi yapsınlar.
Yani, tabii aynen.
Markamızı yapsınlar.
Yani her şey para değil diyorsunuz.
Markamızı. Evet, marka yani markamızın reklamını yapsınlar.
Evet, çok güzel. Beraber gel. Şurada şortları da görüyorum. Ee, burada da yine çocuklar için, genç kızlarımız için ürünler var değil mi başkanım?
Evet, şu anda e, Maybella diye bir markamız var.
Maybela. Şöyle de alayım size. Hem kameramızda görsün.
Maybella diye bir markamız var. Tamamen bu çocuk şeyi ama şu anda ihracatta olduğu için o ürünü yetiştiremediğim için mağazamıza koyamadık. O da yakında mağazamıza gelecek.
Harika.
Çocuk ürünleri de geliyor.
Çocuk ürünleri içinde başkanım buradan müjdeyi verdi. Sadece gençlere yönelik kalmayacak, yetişkinlere yönelik kalmayacak. Çocuklarımıza da yeni bir mağaza.
Çocuk, bayan.
Bayan. Evet.
Hepsi. Bakın hedefimiz şu, iki sene içerisinde bizim beş bin kişiye konfeksiyon bir kap. Çünkü ürettiğimiz iplik tamamen bin ton kapasiteli iplik üretimimiz var. Bunu tamamen konfeksiyona çevirmek.
Çok güzel. Başkanım şöyle gelelim. Burada yavaş yavaş artık ürünlerin e, vatandaşa sunulduğu bölümler. Farklı farklı şeyler de çıkarmışsınız.
Mesela kışlık şu ürün.
Güzel şeyler çıkmış.
Evet. Mesela şu yüz yirmi lira. <laughs> Yani bunu yani maalesef fiyatını söylemiyorum.
Yani, yani yüz yirmi liraya ne alınır? Evet.
Söylemiyorum. Ve en çok özellikle durduğum konu bunlar haslık dereceleri çok yüksek. Ne yaparsanız yapın renk vermez. Kanserojen içermiyor. Ben bunu çünkü ben tekstil mezunuyum. Ben Urfa kökenli eski doksan sekizden beri ben Urfa'dayım. Ben burada genel müdürdüm. Sonra ticaret hayatına atıldım, katıldım. Kazandığım parayı geldim Urfa'ya yatırım yaptım.
Aslında bizim de size teşekkür etmemiz lazım. Bütün yatırımları Urfa'ya yapmışsınız efendim.
Ya burada şu var. Ben bütün ben TÜSİAD'da bile davetliyken Urfa'yı savundum.
Bravo.
Urfa'yı savundum. Yani Urfa bunu fazlasıyla hak ediyor.
Evet. Gelelim. Gezelim. Evet, bir yandan da Mehmet Baran kardeşim, oğlumuz kamerada görüyorsunuz.
Evet. Evet.
Genç gazeteci.
Bu mesela Rusya'ya yapılan şu anda ürünümüz.
Rusya'ya gidiyor.
Evet, bu ürün Rusya'ya gidiyor. O Rusya'ya yapılan üründen biz bu üründen aldık. Buraya da mağazamız.
Bir yandan da ihracat yapıyoruz efendim.
yüzde doksan sekizi konfeksiyonun ihracat.
Hmm.
yüzde doksan sekizi.
Çok güzel.
Yüzde ikisi iç piyasaya, toptancılara verdiğimiz şey. Onlar da gelen o üretim halindekinden alıyorlar yani onlara.
Evet. Evet, fiyatlar nasıl? Hanımefendiler fiyatlar nasıl? Fiyatlar uygun mu?
Evet.
Fiyatlar uygun diyor bakın hanımefendiler, fiyatlar uygun diyor. Evet. Beyefendi fiyatlar nasıl?
Benim fiyatlar normal.
Fiyatlar nasıl? İyi mi burada?
İyidir yani, şu anda on beş gün kampanya varmış herhalde.
Evet.
E, kampanyadan sonra da artacak rakam on lira gibi bir şey yani.
Millet ya odur yani, zaten normaldir.
Zaten doksan liraya tişört veriyoruz.
Millet şu anda zaten milletin durumu şu anda ekonomisi biraz zayıf olduğu için millet zaten indirim olan mağazalara e, yani yoğuyor, her yoğuyor.
Rağbet gösteriyor.
Yo, onu da bir eksi şey değil. Biz şunu söylüyoruz. Kaliteye ucuza giyinmek herkesin hakkı.
Tabii tabii herkesin hakkıdır.
Kaliteye ucuza giyinmek herkesin hakkı. Sloganımız bu.
Şimdi yani
Mesela şöyle bir ürünü imkanı yok. Şu ürünü beş yüz altı yüz liraya ma- mağazalarda alamazsınız.
yani şöyledir. Yani şimdi herkes e, kendi ayağına göre, kendi yorgana göre ayağını uzatır.
Şu kaliteyi görüyor musunuz?
Evet.
Kimisi azsa az, çoksa çok. Yani o e, yani millet insan ekonomiye bağlıdır.
Evet, peki. Beyefendi fiyatlar nasıl?
Vallahi çok uygun, güzel.
Na, güzel mi?
Vallahi
Na, nasıl buldunuz mağazayı?
vallahi güzel, çok güzel beğendik. E, fiyatlar çok uygun, güzel yani.
Ne, ne alacaksınız mesela?
Yani bir tane çocuğa bundan alacağız. Bir de ufak çocuğa şort elbise var, ondan alacağız.
Elbise alacaksınız. Fiyatlardan memnunuz şu anda.
Evet, çok memnun, çok güzel.
on beş günlük bir kampanya arkasından da zaten beş on lira bir fark varmış. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Yani iyi, o, o daha güzel, süper.
Evet, işte kurucusu.
Memnun oldum abi.
Evet, vatandaş memnun.
Allah razı olsun. Biz memnunuz. Allah razı olsun.
Ya önemli olan e, hedef e, Urfa'da ya, yatırımları çoğaltmak. Mesela benim en çok zoruma giden yazın o insanların başka illere gitmesi.
Tarım işçilerinden bahsediyoruz.
Evet, yani burada e, tekstil yatırımı yapılsa, konfeksiyona geçilse, o insanlar çalışsa, hedefimiz bu bizim. Yani biz Yağız olarak değil, biz rol model olalım, öbür firmalar da bunun arkasından gelsin. Yağız başardı bu işi, biz de yapalım. Ben bütün, hatta bütün iş adamlarına diyorum ki ben yirmi dört saat herkese hizmet etmeye hazırım. Ben tekstil mezunuyum.
Buradan bir çağrı bırakıyoruz yani.
Yüksek, e, diyorum ki yeter ki yatırım yap.
Evet, güzel. Devam edelim. Şimdi başkanım, şimdi ben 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 de baktım mağazaya. Bir kere kaliteye gördüm. Beyefendi fiyatlar nasıl?
Fiyatlar bayağı uygun.
Evet.
Beğendik yani. Alışveriş yapacağız.
Yapacaksınız.
Evet, yapacağız.
Ne alacaksınız mesela?
Valla işte oğlum için tişört almayı düşünüyor. Şey almayı düşünüyoruz yani. Alt eşofman takımı falan almayı.
Bakın şimdi arkadaşın üzerindeki şeye bakalım. Şunun yakasını görüyor musun?
Evet.
Ben bunu maviden aldım.
Bakın. Bakın yakası, bir eliniz değer misiniz? Bize bunun yakasına değer.
Yani bunu ben maviden aldım.
Bakın bu polyester.
yedi yüz lira aldım.
Bu aşağıdakiyle aynı pamuk. Bu iki gün sonra kıvrılır bak böyle.
Evet, doğru.
Polyester. Bu Sağlıklı pamuk.
Mesela bu, bu ne kadar şu anda burada?
iki yüz yirmi beş lira.
iki yüz yirmi beş lira.
Ben bunu yedi yüz liraya aldım.
Kaçırmayın. Buyurun, aradaki farkı gördünüz yani. Evet işte.
Ve ben şu diyorum, pamuk.
Alışveriş yapacağız.
Ne markalı olursa
Güzel bir hizmet.
Evet.
Normal. Beğendik, sağ olun.
Evet, beyefendiye de soralım. Nasıl bulduk efendim fiyatları?
Hayırlı uğurlu olsun yeni mağazamız.
Ee, Can Bey büyük bir hizmet yapıyor memleketimize. Yani bu da bir ayrı bir mekanımız. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, kalitenin adresi, tüm vatandaşları buraya bekliyoruz inşallah.
Milli Eğitim Müdürü.
Evet, biz de maşallah
Karaköprü, Karaköprü Halk Eğitim Merkezi diyorum.
Ee, büyük
Karaköprü Halk Eğitim.
Mekanları. Evet.
patronun, büyük patronun hocası. Nasıl büyük patron?
Sağ olun.
Yağız'ın ismi küçük oğlum otizmli Down'lu.
Bunu da öğrenmiş olduk. Evet.
İsmi Yağız.
Özel öğrencimiz, özel öğrencimiz ve özel onun adına da bu özel iş merkezi ve fabrika, fabrika açmış Can Bey.
Hocası da özel öğrencimiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Ee, başarılarının devamını dileriz. Teşekkür ederiz memleketimiz adına bir yatırım yaptığı için.
Yani biz, biz şunu söylüyoruz. Bizim hedefimiz, tekrar tekrar söylüyorum, burası veya kendimiz değil. Urfalılar model olarak bizi görsünler. Allah rızası için yatırıma devam etsinler. Pamuk hazır burada. Her şey hazır. İşçi dersen en genç işçi burada. Hepsi hazır. Hani Mahmut Tuncer diyor ya, un var, helva var şey, ama sadece bir yatırımcı. Onun da önüne rol model olalım. Onlar da görsünler para kazanılıyormuş, bu işler oluyormuş. Bakın Hasan söyleyeyim, biz bu fiyatlara para kazanıyoruz. Kazanmıyoruz dersek günaha gireriz.
Evet, vatandaşlarımıza da röportaj yaptık. Gördünüz e, Yolların Arifi olarak. Son olarak buradan bizi izleyen dostlarımıza, sevgili Şanlıurfalılara başkanım neler söyleyeceğiz?
Hayalimiz, Erbakan'ın bir lafı vardır. Hayal olmayanın geleceği yoktur. Hayalimiz beş sene sonra dünyanın her tarafında madeni Urfa'yı inşallah Cenab-ı Hak onları nasip eder.
Evet.
Madeni Urfa.
Meydan Urfa siz.
Hayırlı uğurlu olsun. Ee, böyle güzel e, iş merkezlerinin açılmasının devamını bekleriz inşallah. Memleketimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Amin, amin, amin.
Evet.
Ben Yolların Arifi olarak bugün Şanlıurfa Kent Merkezi'nde Yağız Tekstil'deydik. Fabrika satış mağazasının ikincisini açtı. Ona doğru ilerliyor. Bundan sonraki yaşamlarında Yağız Tekstil'e ve çalışanlarına başarılar diyoruz. Bizden bugünlük bu kadar. Bizden ayrılmayın efendim.
Allah.
Dur, şuna tutacağım.
Hazır mısınız? Tamam. Ee, Urfa'ya güzel bir firma kazandırmışsınız ve Urfa'ya yatırımlarınız e, ne aşamada, e, kimiz, ne yapıyoruz? Bunlarla ilgili düşünceleriniz.
Ben şöyle kısaca açıklayayım. Ben bin dokuz yüz doksan sekizde Urfa'ya müdür olarak geldim. iki bin dört yılında ayrıldım. Türkiye'de çalışmayan fabrikaları çalıştırarak topladığım yatırımı iki bin on beş yılında Urfa'ya ilk yatırımımızı yaptık. iki bin on altıda ikinci yatırım, iki bin on sekizde üçüncü yatırımı, iki bin yirmi birde dördüncü yatırımı yaparak Türkiye'nin, Urfa'nın en büyük iplik yatırımı bizde. Sonra dünyaya baktık, entegre sisteme geçmemiz gerektiğini anladık. iki bin yirmi üç yılında örgü, konfeksiyon olmak üzere yatırımımızı yaparak, yani bizim fabrikaya pamuk giriyor, konfeksiyon çıkıyor. İpliğimizin yüzde altmış yedisini ihracata gönderiyoruz. Şu andaki mevcut konfeksiyonumuzun yüzde doksan sekizi direkt ihracata gidiyor. İçeride görmüş olduğunuz ürünler ihracata gidenler B bir markasıyla dünyaya gönderiyoruz. Bu D bir markalarında ürettiğimiz ürünlerden bin tane atıyorum, on bin tane istese iki yüz üç yüz tane de fazla yapıp mağazalarımıza koyduk. Önce fabrika bir tane mağaza açtık. Orada çok büyük talep gördü. Dediler ki şehrin içerisine de açın. Şehrin içerisinde açmak. Yağız'ın hedefi ne? Bakın Urfa pamuk üretiminde il bazında dünya birincisi. Ama maalesef bu pamuğu biz işleyemiyoruz. Bizim hayalimiz şu. Yağız Tekstil bir rol model olsun. Bu yatırımları yapsın. Paranın kazandığını, ihracatını gördüğünü görülsün. Diğer yatırımcılar da yapsın. Ben burada açık çağrıda da bulunuyorum. Yatırım yapmak isteyen varsa ben tekstil mezunuyum. Herkese yirmi dört saat hizmet etmeye şeyim. Hatta çoğu kimse biliyor ben fabrikada yirmi dört saat kalıyorum evim fabrikanın içerisinde. Yeter ki biraz önce de söyledim. Ben utanç duyuyorum. Urfa'da yazın o işçilerin başka memleketlere gitmesi, sen dünya birincisi olacaksın pamukta, geç bir nüfusun olacak, bunu yatırıma dönüştüremeyeceksin. Yani bir ünlü büyüğümüzün söylediği gibi hayaller olmayanın geleceği yoktur. Bizim hayalimiz Yağız olarak değil. Yani bir rol model olalım, bu yatırımları yapalım. Eğer Cenab-ı Hak nasip ederse konfeksiyonda işçi sayısı fazla, iki veya iki buçuk sene içerisinde dört yüz olan çalışanımızı beş bine çıkartmak hedefimiz.
Çok güzel.
beş bine çıkartmak.
Genç bir nüfusa sahip olan bir şehirdeyiz. Buna bağlı olarak da üç milyona dayanan bir nüfusumuz var. Bundan başka Urfa'da başka şubeler açmayı düşünüyor musunuz? Yahut da ilçelerde açmayı düşünüyor musunuz?
Bakın hedefimiz beş yıl, bakın etiketlerde bir marka vuruyoruz. Madeni Urfa diye.
Evet, Made in Urfa.
Madeni Urfa.
Evet.
Bakın Yağız Tekstil'le üretilen ürünler dünyada ünlü markalar var. Onlara biz fason işi yapmıyoruz.
Evet.
Urfa'da ilk defa Y G Z ve B'dir diye bir marka çıktı. Bu Urfa'nın markası. Ve biz hedefimiz, bırakın Urfa'yı, üç dört yıl içerisinde dünyanın her tarafına mağazalar zinciri açmayı düşünüyoruz.
Çok güzel.
Hedefimiz bu. Urfalılar beni tanır, sanayiciler de beni tanır. Yani e, fiili dua yaptığın zaman Cenab-ı Hak fiili duanı karşılıksız bırakmaz. Yani bizim öbür tarafa götüreceğimiz, ben altmış bir yaşıma gelmişim, öbür tarafa götüreceğim. Rahmetli babam derdi ki oğlum bilginin zekatı var. Yani biz bilgimizi buralara aktarmak yani.
Şöyle Can Bey, kaç tane çalışanınız var?
dört yüz.
dört yüz tane çalışanınız var. Ee, günlük kapasitenizin
İp yok, bu çok düşük.
çok düşük.
Yani şunu söyleyeyim, yüzde ürettiğimiz ipliğin yüzde üçünü ancak konfeksiyona çevirebiliyoruz.
Evet.
Biraz önce söyledim, bin ton kapasiteli bir iplik yerimiz var. Onu eritmek için beş bin kişilik konfeksiyon açmamız lazım.
Şöyle bir sorum. Niye bir A V M değil de e, böyle e, sirkülasyonu farklı olan bir yere mağaza açtınız?
Şimdi burada şu var. Ee, hedefimiz şu. Kaliteyi ucuza giyinmek herkesin hakkı. Sloganımız bu.
Yani kaliteyi ucuza giymek herkesin hakkı.
Giymek herkesin hakkı. Bakın ben tekrar söylüyorum. Allah rızası için eğer bir ürün aldıysanız, yıkadığınız zaman eğer renk veriyorsa Allah rızası için o ürünü çöpe atın. Kanserojen içeriyor. Bakın biz ağzımızla, burnumuzla, derinimizle hava alıyoruz.
Evet.
O renk verdiği zaman direkt kana gidiyor. Yapmayın. Bizim buradaki bütün ürünlerimiz yüksek haslıkta dünyanın ünlü marka şeylerine, firmalarına, biz mağazalarına koyuyor ürünümüz.
Bundan sonraki hedefiniz ne Urfa için?
Hedefimiz şu, Yağız için şeyimiz, en büyük hedefimiz rol model olmak.
Rol şimdi
Yani yandaki bir firmada bizden heveslensin, o da yatırım yapsın. En büyük hayalimiz bu.
malum Urfa'da işsizlik had safhada. Bu konu hakkındaki düşünceleriniz ne?
Bakın üniversite imtihan sorusunu bu sene bilmiyorum duydunuz mu? Pamuk üretilmediği halde en çok pamuk üreti, tüketen il. Cevabı Kayseri.
Evet.
Yani biz burada dünya birincisiyiz pamuk ama burada bunu iplik yapıp, örüp, boyayıp konfeksiyona geçiremiyoruz. Bakın bir konfeksiyon aşamaya geçseniz, iplik tamam teknolojisi yüksek. Konfeksiyona geçtiğiniz zaman siz Urfa'da işçi bulamazsınız.
Yani dışarıdan
Yani şöyle de söyleyeyim, daha iyi anlamanız için Türkiye Cumhuriyeti'nin üretmiş olduğu pamuğun yüzde elli beşini yalnız başına Urfa üretiyor. Yüzde elli beşini.
böyle bir kapasite
Böyle bir kapasite var ama sanayi yok.
Bunun sebebi ne? Neye bağlıyorsunuz?
Onlar fazla konuşmayın. Onlar fazla konuşmayın.
Eyvallah. Tamam mı arkadaşlar? Arkadaşlar, mikrofonu alın, mikrofonu alın. Mikrofonu. Direkt. Tamam. Buyurun hocam. Biraz geri alın. Arkadaşlar.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal müstakîme sıratal aleyhim veleddâllîn. Amin. Ya Rabbi, bu açılış mağazamızın mağazasına hayır eyle. Bereketli kıl, Urfa'mıza, halkımıza, herkesin istifadesini nasip eyle. Herkese mutlu, bereketli bir hayat nasip eyle. Allah rızası için cümlemizin El Fatiha.
Gördün mü? Bilal Bey gel. Bilal Bey gel. Hayırlı olsun.
Şimdi içeri al. Ama şey çıkar.